Arkadaşlar merhaba. 10 Temmuz 2023 Pazartesi günündeyiz. Güneşli bir İzmir havasında sizlere bu yayını yapıyorum. Arkadaşlar daha önceden yaklaşık 4 ay kadar önce vergi kaçırmak suçtur, vergiden kaçınmak hak diye bir video yapmıştım. O videonun 6 dakika 30. saniyesinden sonra şöyle bir ifade kullanıyorum. İkinci işte emlak vergisi, çift emlak vergisi gelebilir vesaire diye. Henüz çift emlak vergisi gelmedi ama ikinci motorlu taşıtlar vergisi geldi değil mi? Evet, dönüp bakabilirsiniz o videonun 6 dakika 30. saniyeden sonrakine. Yanlış hatırlamıyorsam diğer videolarımdan birinde de motorlu taşıtlar vergisinin de çift gelebileceğini söylemiştim diye hatırlıyorum ama dönüp de hangi videoda diye araştırmadım, bulamadım. Rastlayan olursa lütfen yorum olarak yazsın. Biz de tekrar hafızamızı tazeleyelim. Evet arkadaşlar, bir arkadaşımız şu fonu aldım, bunu sattım, şunu tutayım mı, bunu alayım mı gibisinden bazı şeyler sormuş. Bildiğiniz gibi bu kanaldaki yayınlarımız ve yorumlarımız yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesini bu konuda uzmanlaşmış ve yetkilendirilmiş kurumlar yapmaktadır. Ben sadece kendi fikirlerimi söylüyorum, kendi yaptıklarımı anlatıyorum. Size yapın demiyorum. Benim için uygun olan sizin için uygun olmayabilir. O nedenle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi devam edelim. Bugün çok önemli şeylerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi yeni maliye yönetimi geldiğinde faizler de yükselecek, işte döviz kurları da yükselecek diye söylemiştik. Nihayet her ikisi de oldu. Ama yabancı yatırımcı geldi mi? Gelmedi. Neden? Faizler hala %15. Devletin resmi enflasyonu kaç? %40 civarındaydı yanılmıyorsam. Dolayısıyla faizler enflasyonun altında kalırsa insanlar faize para yatırmaz. Yatırdığı para zarar edecek. Neye yatırır parayı? Mala yatırır, mala. Yani der ki ben faizden %15 alacağım. Enflasyon %40. Mala yatırırsam en az %40 kazanırım der. Tabii bu %40 da devletin resmi enflasyonu, TÜİK enflasyonu, indirimli tarife yani. ENAG'a bakarsınız neredeyse bunun 3 katı. Dolayısıyla insanlar mala gider. Yüksek faizde parası olan kazanır. Doğru. Parasını faize yatırır. Yüksek faizde, enflasyondan daha yüksek faize parası olan kazanır. Peki düşük faizde kim kazanır? Düşük faizde de malı olan kazanır. Kimin malı var? Fakirin mi, zenginin mi? Zenginin malı var. Demek ki bu sistem zengine yarıyor değil mi? O zaman ne yapacağız? Bir yolunu bulup zenginleşeceğiz. Ama yasal yollardan. Gayrimeşru yollardan değil. Yasal yollardan.
Şimdi enflasyon %15'e çıktı. Düzeltiyorum. Faiz %15'e çıktı. Enflasyonun altında kaldığı sürece işe yaramaz. İnsanlar işte faize değil mala yatırır parayı. Ben de yatırdım mesela. Dün gittim deterjan aldım, çay aldım. Ucuz çay buldum hala eski fiyattan. Bir kilo çaya 105 lira verdim. Ucuz yani, bana göre ucuz. Of çay aldım. Hani reklam olmasın. Arkadaşlar, merkez bankaları bağımsız olmalıdır. Bu dünya çapında kabul edilmiş bir karar. Çünkü bunun mantığı şu. Siyasetçi diyor bir sonraki seçimi nasıl alacağını düşünür. O yüzden diyor paranın değeri, ekonominin durumu vesaire bunları dikkate almaz diyor. Bu Merkez Bankası'nın bağımsız olması görüşünü savunanlar. O nedenle Merkez Bankası'nı <laughs> özür dilerim, <laughs> teknokratlar yönetmelidir diyor. Evet. Peki şimdi ABD'de böyle mi? Görünüşe bakılırsa böyle ama ben adım gibi biliyorum ki onlarda bile tam bağımsız değil. Bakın şimdi ABD ekonomisine bir göz atalım. 11 ay üst üste faiz düşmüş ABD'de. Ancak bu düşüşün kaynağı çekirdek enflasyondaki herhangi bir düşüş değil. Daha çok petrol yani enerji fiyatlarındaki düşüş, kısmen de ikinci el araç fiyatlarındaki düşüş. Peki ikinci el araç fiyatları niye düştü? Bu salgın hastalık döneminde sıfır araç üretimi, çip krizi vesaire devreye girip sıfır araç üretimi aksayınca ikinci ele olan rağbet artmıştı. Bit pazarına nur yağmıştı. O nedenle aşırı yükselmişti. Aslında düşüş değil, şu an normal fiyatına geri dönüyor. Ama tabii bu nispi olarak bir düşüş olduğu için enflasyon düşüşüne de etki ediyor. İşte düşüşün ağırlıklı olarak enerjiden, petrolden kaynaklanması ABD'de önümüzdeki dönemlerde, önümüzdeki yaza doğru muhtemelen resesyon olacağını gösteriyor ki bekleyip göreceğiz. Çok zaman kalmadı. Bir yıl beklemeyeceğiz zaten. Önümüzdeki ilkbaharda resesyonu ABD'de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de ise döviz yokluğundan yeterli araç ithal edilemediği için sıfır araç yetersiz olduğundan ikinci el araç fiyatları çok yükseldi. Çok değer kazandı. Bizdeki durum da bu. Şimdi peki önümüzdeki günlerde neler olacak? Araç, enflasyon, resesyon, faiz, bunları konuştuk. Biz neyle yaşayacağız arkadaşlar? Yiyeceğiz, içeceğiz değil mi? Ekmek yiyeceğiz ya. Ekmek neyden yapılıyor? Buğdaydan. Peki buğday fiyatı artacak mı? Artmayacak mı? Ne olacak? Arkadaşlar şu anda Orta Batı Amerika'da sıcaklıklar çok arttı. Kuraklık tahıl üretimini vurdu, buğday üretimini vurdu. Mahsulün hem kalitesi düştü hem de %45 rekolte kaybı var. %45'i çöp oldu buğdayın. Dolayısıyla oradaki %45'lik oran dünyada buğday fiyatlarını etkileyecek bir oran. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde buğday fiyatları artacaktır. Yani dolar bazında uluslararası gıda emtiyası piyasasında buğday fiyatları artacaktır. Bizde hem dolar kuru artacak, artar herhalde. Yani kesin artacak demeyeyim, ben belirlemiyorum. Hem dolar kuru artarsa hem de bu dolar bazında buğday fiyatları artarsa artık bugün 7 lira olan ekmeği herhalde o zaman 17 liraya alırız, değil mi? Geçmişte yaptığım bir video vardı. Yatırım fonları ile hedge etmek diye. Orada bir fırıncının una gelecek zammı nasıl hedge edeceğini, yani nasıl bu zamdan etkilenmeden üretime devam edebileceğini anlatıyor idim. Dönüp ona bakabilirsiniz. Hedge etmek konulu videomuza. Evet, peki ne yapmalıyız? Bence Toprak Mahsulleri Ofisi siloları tamamen doldurmalı şu anda. Fakat bütçe açığı nedeniyle bunu yapamazsa bizi ciddi bir gıda krizi kapıda bekler arkadaşlar. Şimdi bakın, 2015-16 yıllarında da bir takım hava olayları yaşanmış. Anadolu Ajansı kaynağına göre, bu kaynağın linkini de yorumlara, açıklamalara koyacağım oraya. Oradan bakarsınız. Bu 2015-16 döneminde şeker fiyatları %135. Dolar bazında bu fiyatlar, TL bazında değil. Kakao %28, kahve %12, pamuk %39.8, %40 diyelim biz ona. Artmış arkadaşlar. Dolar bazında artmış. Peki bu sene durum ne? Bu sene yılbaşından bu yana kakao %24.2, dolar bazında yine konuştuğum rakamlar. Şeker %29 artmış. Hani geçen sene şeker fiyatlarında, önceki sene miydi yoksa, ciddi bir artış vardı. Ben o artışın olacağını 5-6 ay önceden biliyordum. Nereden biliyordum? Çünkü o dönemde de bizde kışken, işte Ocak, Şubat ayı gibi falan, Latin Amerika'da, işte Brezilya, Arjantin o bölgeler biliyorsunuz. Şeker kamışı tarlalarında kuraklık nedeniyle ciddi yangınlar oldu. 3-5 gün, bir hafta söndüremediler yangınları. Tabii ki bu yangınlar şeker üretimini, şekerdeki rekolteyi etkilediği için fiyatların artması kaçınılmazdı. Ta o zaman kışken bizde, hatırlıyorum, hava böyle soğuktu, yağmur, çamur.
Şeker fiyatları artacak dedim. Nihayetinde bir 4-5 ay sonra bizde şeker fiyatları birdenbire zıpladı. Şimdi de bunu söylüyoruz işte, Orta Batı Amerika'da kuraklık var. Buğday tarlalarını vuruyor. Mahsulün %45'i gitti. Buğday fiyatları artar arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.